Rapçi sıralaması 64 tane. Jeffret Ezel. Ezel, Ezvin, Ezel. Şehinşah, Şeho. Şehinşah normaller sevmiyorum. Şehinşah. Şehinşah. Şanşer. Ama zaten bunun idolü Şehinşah. O yüzden sıkıntı yok. Kazap. Yok Şehinşah. Şehinşah. Ben Şehinşahçı değilim. Güneş falan çıkartmıyorum ben. Aa, çok zor soru. Şey o. Ya Khontkar ben nefret ediyorum. Sagopa abartmayalım. Sagopa abartmayalım. Sagopa. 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 Eskiliği var bir kere. Aga Beta ölmesiyle daha çok potansiyel ve daha çok dinliyorlar. Söz olarak zaten yavaş rap Sagopa, o yüzden Beta. Beta. Oh, anasını satayım, nasıl bir soru ya. Beta Şam. Abi Beta güldürüyor en azından. Beta. Beta. Allame. Geldi benim. Allame. <laughs> Maalesef. Bunu ay ceza. Yapmayın. Ceza. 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 Charles de güzel rapçi bu arada. Ya bane bane ya. Of. Sorma abi. New School sormayın artık. Onu da koyacağım. Ama PNG şey yok. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Jack. Ben ya Jack pop'a kayıyor artık. Sert pop. Uf, bu kim ya? No 1. No 1. No 1. Şimdi Sansar gelecek, yanlışlıkla ben basacağım. No 1. İkisini de bayılıyorum biliyor musun? Çok kötü. Kafayı yemek zorundayım. Kontrayı da çok seviyorum ama kontra Miss School. Pop'a da kaydığı için cezalandırıyoruz. No 1 ben forum anasını. <laughs> Sorular. No 1 ya. Blue. Soru mu? Summer'cım ya. Reçko. Reçko'yu da hiç sevmem. Ya Saian güzel de. Yener Çevik. Ya Sansar'la ne kadar kavga olsa da Yener Çevik bu arada. Umurumda değil. Joker. Ben Joker'i daha çok severim. Joker. Baba seni Killa Hakan. Kayraş mı? Kayra Hydra'yı da çok seviyorum biliyorum. Ama Sansar. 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 Ya Fuat yok. Lan Fuat da kavgalılardı. Yener Çevik de değil. Fuat pardon. Fuat da kavgalardı. Kir kir bu. Anasını sikeyim, soruya bak.
Ortaya basamıyoruz mu? Ortaya basmam lazım. Ortaya basmak istiyorum. Ya Sansar ya. Sansar Sansar. Ama bak şimdi Kayra sat yaptığı için çok dinlenilmiyor. Sansar gene şeyi hitap ediyor. Global falan. Sansar ya. Ama çok üzülerek ya. Uf, siktir git sen de ya. Ay ya siktir git. Orospu çocuğu. Sen bokumu ye sen. Kazananımız sal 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 SS alalım.